Bugün yirmi Ekim iki bin yirmi beş. Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Hızlı bir şekilde sizlerle bazı önemli haberleri paylaşmak istiyorum. Haberlerimizden biri Afyonkarahisar Belediye Başkanı iddialara son noktayı koydu. Biliyorsunuz kendisinin A K P'ye geçeceği öne sürülüyordu. Bir açıklama yaptı. Sonuna kadar C H P'liyim, Atatürk'ün yolundayım, partide siyaset yapmamam için kumpas kuranlara, iftira atanlara inat C H P'deyim. Kendisi C H P'nin Afyonkarahisar İl Kongresi'nde bu sözleri söyledi. İkinci haberimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçimler. Biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Tufan Erhürman Cumhurbaşkanı seçildi. Anket firmaları kazanma ihtimali yok diyordu. Ersin Tatar'ın kazanacağını öne sürüyorlardı. Sonuç ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin kardeş partisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kazandı. Bu mesaj aynı zamanda geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ni hedef alan Ali Babacan'a da bir mesaj olma özelliğini taşıyor. Sizin devriniz bitti diyordu beyefendi. Cumhuriyet Halk Partisi'ne parmak sallıyordu. Adeta C H P'nin seçimleri kazanamayacağını bile öne sürüyorlardı kendisini destekleyenler de. Nerede? Türkiye'de bu şekilde bahsediyorlar. Kıbrıs fragmandı ey Ali Babacan. Kıbrıs'taki o sonuçları gördün. Tüm anket firmalarına rağmen kazanan kim oldu? Tufan Erhürman oldu. Hem de yüzde altmış ikinin üzerinde bir oy aldı. Türkiye'de de bugün olası bir seçim olsun, erken bir genel seçim yapılsın, muhalefetin adayının kazanma ihtimali var. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz bir konuşma yapmıştı İsmail Saymaz. Demişti ki Mansur Yavaş bugün çıksın aday olmadığını söylesin, hakkındaki soruşturmalar kapatılır demişti. Ya Mansur Yavaş'ın hadi adaylığını engellediler. Mansur Yavaş da Ekrem İmamoğlu gibi içeri tıkıldı diyelim, cezaevine girdi diyelim. Ne olacak? Siz sanıyor musunuz ki iktidar güçlü bir şekilde seçimi kazanacak? Özgür Özel aday olur. Özgür Özel tıpkı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki gibi kazanır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de aynı şeyi söylüyorlardı. Muhalefetin kazanma ihtimali yok diyorlardı. Ve neticede Tufan Erhürman yüzde altmış iki oranında bir oyla seçimleri kazandı. Bir başka gelişme daha var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Üniversite Komisyonu Başkanı serbest bırakılmış. Kendisi biliyorsunuz birkaç gün önce gözaltına alınmıştı. Herkes serbest bırakılması için çağrıda bulunuyordu. Furkan Sargın serbest bırakılmış. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiriz. Aynı zamanda Furkan Sargın'la birlikte otuz üzeri gencin de serbest bırakıldığı öğrenildi. Bir başka gelişme medyadan. Henry geldi şu anda. Gel bakalım, gel.
Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Ebru Baki'nin Halk T V ile anlaşma sağladığı haberi gelmişti. Ve Ebru Baki Halk T V haberlerini sunmaya başladı. Gözde Şeker ise Halk T V'ye veda etti iddiaları vardı. Bu iddiaların doğru olmadığını öğrendik. Bu güzel bir gelişme. Gözde Şeker Halk T V ekranlarında Kırmızı Çizgi programını sunmaya devam edecekmiş. Ayrıca mutlu bir haber aldık kendisinden. Kendisi zaten söylemişti. Dünya evine girmiş. Kiminle evlenmiş peki? Oyuncu Kerem Fırtına ile dünya evine girmiş, evlenmiş. Hatta mutlu karelerini de sosyal medya hesabından Gözde Şeker paylaştı. Yani Halk T V'ye kısa bir ara verdiğini öğreniyoruz. Halk T V'den ayrılmamış, zaten sosyal medya hesaplarında da hala Halk T V ile çalıştığını gösteriyor. Kısa bir süre sonra Kırmızı Çizgi programıyla yeniden Gözde Şeker ekranlarda olacak. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayınız. Henry'yi görmek isteyenler çok fazla varmış bu arada. Henry ile veda edelim.